Merhaba arkadaşlar, şimdi size Velvet Smooth isimli bir üründen bahsedeceğim. Bu ürün ayak törpü makinesi. Gerçekten ben çok memnunum ve kesinlikle de herkese almasını tavsiye ediyorum. Çünkü neden? Benim ayaklarım, tenim gerçekten normalde çok kurudur. Ve devamlı nemlendirici sürmem gerekir. Yani bir ürün bana yaradıysa herkese mutlaka yarar. O kadar net söyleyeyim. Özellikle kış aylarında cilt aşırı kuruduğu için daha da çatlaklar oluşur. Bunu engellemek için bu tip ürünleri her hafta kullanmak gerekiyor. Yani ölü deriyi atmak için aslında kendinize zarar vermiyorsunuz. Ölü deriden kurtulmuş oluyorsunuz. Ben pedikür yaptırırken etlerin kesilmesi taraftarı değilim. Hani ayaklarda olan ölü deriyi tamam kesiyorlar ama ölü derinin yanında canlı deriyi de biraz aldıkları için vücut onu kendisinden kopan bir parça olarak algılayıp iyileştirmeye çalışıyor. İyileştirmeye çalışırken de tekrar o durumu oluşturuyor. Bu sebepten hafif bir şekilde ölü deriyi atmak bana her zaman daha mantıklı gelmiştir. Şimdi ben size uygulamalı olarak göstereceğim. Çünkü herkes bir sürü yorum yazmış. İşte kimisi bastırınca duruyor demiş. İşte kimisi hiçbir şey yapmıyor demiş. Öncelikle bu ürün kesinlikle kuru cilde yapılıyor. Eğer nemli cilt, yani banyo sonrası yaparsanız hiçbir verim alamazsınız. Üzerindeki tırtıklı kısım diamond diye geçiyor. Bu kısım, şöyle kapağını açarak göstereyim. Kuru cilde yapılıyor. Banyodan çıktıktan sonra falan değil. Şimdi ben başlayayım. Bir kere zaten çeviriyorsunuz. Bir kademesi var. Şöyle ben öncelikle pilini de göstereyim. 4 tane pille çalışıyor. Pilleri birlikte geliyor. Gelmese de kendiniz zaten yeniliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi göstereceğim kendi ayağım üzerinde. Gerçi çok fazla şey değil ama havalar kötü olduğu için, kötü derken kışın daha etkili oluyor kullanımı. Şimdi ben kamerayı nasıl ayarlayacağımı bakıyorum. Neyse, şimdi size öylesine göstereyim. Birazcık oluşmuş bende de. Uzun zamandır da yapmadım, fırsat bulup ve çok pratik bir ürün. Gördüğünüz gibi şöyle dişçilerdeki hani dolgu yaparkenki bir ses çıkıyor. Ben böyle yapmıyorum. Normalde şöyle şöyle çevirerek yapıyorum. Bakın gördünüz mü? Bastırmayacaksınız. Bastırınca duruyor. Herkes bunu söylemiş. Bastır işte şey duruyor falan diye ama bastırmayacaksınız. Böyle yüzeyden yüzeyden yapacaksınız. Ondan sonra gerçekten çok etkili oluyor. Ve diğer başlıkları da var. Ona göre de yapabilirsiniz.
Şimdi bitti. Benim şimdi şunlar ne diyeceksiniz? Benim ayağımın kuruluğu. Şimdi kuru olması gerekiyordu ya zaten. Nemlendirici sonradan süreceğim. Bu işlem bittikten sonra. Burada hiçbir tırtık yok. Bunu nasıl en iyi anlarız? Şöyle ben elime şimdi ince bir çorap geçirdim. Onu göstermek için size. Şöyle. Şöyle. Bakın hiçbir şekilde çoraba hiçbir şey olmuyor. Takılmıyor da. Böyle yani önemli olan bu işte takılıp takılmaması ki daha krem sürmedim. Çoraba hiçbir şey olmadı. Şimdi krem olarak söyleyeyim size ben hangilerini kullanıyorum. Ben şu ürünü kullanıyorum. Bu doğal yağlardan yapılıyor. Çok memnunum bu kremden. Normal standart bir vazelin kullanıyorum. Bundan da çok memnunum. Hafif vanilya kokulu. Bir de bebeklerin hassas ciltlerini koruyan şu krem var. Gerçekten işe yarayan bir krem. Bazen bunu da kullanıyorum elime falan. Bunun kokusunu çok beğeniyorum. Şöyle bir krem. Kireç gibi rengi var. Sürerken de yine aynı öyle. Şimdi ben bu kremimi sürmek istiyorum. Bu kremin de kokusu güzel. Yine bu krem de böyle güzel bir krem. Kremi sürdükten sonra da göstereceğim. Şimdi öncelikle kremi süreyim. Kremi sürdüm. Gördüğünüz gibi o kuruluk cildimdendi yani. Şeyle alakası yoktu. Zaten hafif de burada şeylerim var. Kılcal damarlarım hassas olduğu için. Böyle gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Mutlaka edinmelisiniz. Şimdilik bu kadar. <laughs> Ayak şeyi yeter. Şunu da söyleyeyim. Şimdi şöyle başlıkları nasıl değiştirdiğinizi göstereceğim. Şöyle çıkaralım. Buraya basarak 3 tane başlık var. Bunları yedek alıyorsunuz. 2 başlık genellikle yanında satılıyor. Bu ana başlık. Bununla törpülüyorsunuz. Sonra ikinci törpü olarak bunu yapıyorsunuz. En sonda cilalama gibi düşünün. Bunu yapıyorsunuz. Şimdi bu başlığın nasıl çıktığını göstereyim. Şurada tuşuna basıyorsunuz. Şöyle yukarı çekip çıkartıyorsunuz. Ve diğer başlığı takıyorsunuz. Önce şurayı takıyorsunuz. Sonra burayı yine. Aslında basit. Şöyle. Şöyle takıyorsunuz. Bu kadar. Bu da koruma kapağı zaten. Bu da bilgi olsun. Şimdi size başka bir ürün daha anlatmak istiyorum. Ama bunu ayrı video olarak çekeceğim. Anlatacağım ürün de bir sonraki videoda bakabilirsiniz. Şu ürün tırnak için olan törpü. Bunu şimdi anlatacağım. Hoşçakalın.